Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Jenga'nın farklı bir türü olan Jenga Maker adlı oyunu tanıtacağım. Bu oyun arkadaşlar iki veya altı kişiyle oynayabildiğimiz sekiz yaş üstü için oynanan bir oyun. Oyunda amacımız arkadaşlar iki farklı takım olup figürleri hızlı bir şekilde tamamlamak. Hazırsanız kutuyu açarak detaylı şekilde anlatalım. Şöyle arkadaşlar bir adet nasıl oynanır kılavuzumuz var. Onun dışında bakın usta kartlarımız çıkıyor. Bu oyunu arkadaşlar iki farklı zorlukta oynayabiliriz. Usta veya acemi kartlarıyla oynayabiliriz. Şöyle arkadaşlar Jenga bloklarımız çıkıyor. Şöyle arkadaşlar acemi kartlarını da açalım. Şimdi arkadaşlar bu oyunda bir sanatçı ve bir adet yönetmen oluyor. Sanatçı arkadaşlar Jenga'ları diziyor. Yönetmen ise yerden bir adet kart çekiyor. İki tane yönetmen oluyor iki farklı takımda. Daha sonra arkadaşlar üç, iki, bir diye geri sayılıyor. İki yönetmen de kartını açıyor. Ve bunu eliyle şekli göstermeden anlatmaya çalışıyor. Sanatçı da arkadaşlar yönetmenin tarif etmesine göre şekli yapmaya çalışıyor. Daha sonra arkadaşlar şekil bittikten sonra şunu üstüne koyuyor ve eğer doğruysa o turu kazanmış oluyorlar. Amacımız üç figürde doğru tamamlayan takım olmak arkadaşlar. Mesela örnek olarak şöyle uçağı tarif ettiğimizde ne diyebiliriz? iki adet turuncu blokları yan yana koy diyebiliriz mesela. Şuraya koyayım size. Onun dışında normal dikdörtgenlerden koy diyebiliriz arkasına. İki tane yeşillerden koy diyebiliriz en arkaya. Bir adet de beyazdan koy diyebiliriz arkadaşlar. Daha sonra kanatlarını da koy deriz hemen. Grilerden de ortadakinin yanına koy deriz. Daha sonra şeklin bittiğini düşünüyorsak taç diye bağırıyoruz. Sanatçımız da tacı üstüne koyuyor ve o turu biz kazanmış oluyoruz arkadaşlar. Tabii bunu iki farklı kartla diğer takımda mesela sırt çantası bunu dizmeye çalışıyor. Bunu tarif ediyor diğer takımda. Hangi takım daha önce bitirse arkadaşlar o eli o takım kazanmış oluyor. üç tane el kazanan takım arkadaşlar oyunu kazanmış oluyor. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bir de usta kartlarını göstereyim. Bakalım ne farklılıklar var. Bakın arkadaşlar savaş gemisi var. Bu gayet zor bir kart bunu yapması. Bunu tarif etmesi de çok zor. Tabi uçağa göre ilerleyen seviyelerde oynanabilir bu oyun arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar eğlenceyi arttırmak için arkadaşlar e, figürün ne olduğunu tahmin edebiliriz sanatçıysak. İki kişilik oyunlar var arkadaşlar. Bu durumda sadece arkadaşlar e, bir sanatçı oluyor. Hem kendi kartımızı çekiyoruz hem de şekli biz yapıyoruz.
üç kişilik oyunda da arkadaşlar yine iki sanatçı oluyor. Bir tane yönetmen ya da hakem diyebiliriz. Hakem işte karar veriyor arkadaşlar. Bu da arkadaşlar Jenga'nın bu şekilde farklı bir oyunu. Bunu da çekmek istedim ben. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.